Hadi.
Hadi abi.
Hadi bakalım.
Bakalım.
Chamber toma HS, viu?
Já manda braba.
Gold.
Ó, peguei spot de
Bir dakika dur bir oğlum.
Dur.
Güzel bir giriş.
Hayır ben girişten
Dur.
Costa, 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 costa.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, dur bir dakika. Herkes en son söylesin, tamam mı? Öyle yapalım.
Tamam.
Okey.
Tamam.
Lente, lente, lente. Lente, lente.
Calma, calma.
Eu falei, Costa, 87, porra.
Calma, calma. Não.
Yani
Benim fikrim var.
hemen fikrimi söyleyeyim. Burada arkanın geldiğini söylediler ama gene de Sage buraya kurmaya devam etti. O yüzden sanki bir tık yücelikten düştü gibi. Hani yüceliğin de aşağısı.
Eu tô morto, porra!
Eu tô morto.
Torre, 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 torre.
Güzel vuruş.
Morri. Tô stunado, tô stunado.
Yani vuruş şu an beni şey yaptı mesela.
Flip, flip, flip. Flip é flop.
Pega a gente pro meio.
Não, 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 não.
Porra, foi jardim, velho.
Você viu? Atrás do bagulhinho, atrás do bagulhinho. Atrás da parede da direita.
Uf, bir dakika kaçırdım.
Parede da direita.
Torre, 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 torre.
Torre, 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 é seu, hein?
87 nele. Boa, caralho. Ele é um monstro.
Yani Bu çocuğun
ben söyleyeyim mi?
Plat diyorum
bir dakika tek tek dur ben söyleyeyim ilk. Ben söyleyeyim.
Tamam.
Bence Diamond. Plat olması imkanı yok. Büyük ihtimal ya Diamond ya Yücelik. ben Diamond diyorum.
Bence Gold.
Net plat.
Gold diyor Riddick.
Ben bu
Chat'te oylama açsana Riddick. Bakalım chat ne diyor.
abi, Bak geriye alsana şunu bak. Bir tane reload attığı bir kısım var. Öyle bir reload yok.
Bir tarafındaki reload diyorsun değil mi Burak?
Evet evet.
Atrás bagulho, atrás bagulho.
Neredeki?
Bir yerde.
Şurası aynen.
Baktığı yerde reload atıyor.
Pega a gente pro meio.
Não, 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 não.
Biraz geri.
Puxem.
Buradaki reload.
E aí, velho.
3 mermisi var. Bu reload kim kanka?
Tô stunado, tô stunado.
Bu reload böyle bir şey yok.
Puxem.
Bunu ben atarım.
Flip.
Ama eğimi çok iyi çocuğun.
Abi eğimi iyi ama.
abi Olur o bazen tutuyor ya.
Plat ya net.
Chat.
Ben plat diyorum.
Net diamond bu.
Chat bir oy verin bakayım.
Net
Play ne lan?
Abi.
Plat.
TYK'ymış ya. Olur öyle şeyler.
Ya Riddick.
Oyna.
Oyna.
Kocak 37. Abi dün şarkı çıkardım, rica etsem dinler misin? Kocak para. Arkaya da senin şarkıyı açalım.
Ben kazanıyorum ya kanka.
Yok.
Spotify'da yok.
Sido sen ne diyorsun bu elemanın rankına?
Plat.
Değil mi kanka? Baş göz.
Baş göz plat bu plat.
Net plat.
Play play.
Gold olabilir bu arada.
Play.
Play.
Yok, gold olamaz.
Bence Diamond.
Yani ben ilk baştaki movement'lardan Burak gold olduğunu düşündüm.
Chat de plat diyor.
Çünkü bak main'e girerken birbirlerine girdiler kanka.
Millet birbirine girdi amına koyayım.
Kaza oldu amına koyayım.
Adam yücelikmiş abi.
Ne?
Şu anda yücelikmiş. Average rating plat diyor.
Sayda girişten, bu arada sayda girişten yücelik olduğu bir bariz olmuştu sanki.
Tamam, plat player.
Güzel girdi.
Ne bari kanka?
Değil mi?
Siktir git ya.
Sayda güzel girmişti abi. Sayda
Buram eline sağlık.
Oğlum sayda birbirlerine girdiler ki kanka sayda girerken.
Girdiğinde güzel flick attı oğlum.
Yok Neon iyi girdi. Neon iyi girdi. Tamam fena değil.
Neymiş şimdi abi
Bir puan aldık.
Neymiş abi rankı bunun?
Neymiş rankı?
Ascendant mı?
Plat mı?
Ya ortalama Ortalama ratingi platmış ama şu anki renki Ascendant.
Average rank plat çünkü.
Ascendant. Yücelik. Ascendant.
Ortalamaya mı bakacağız peki biz? Hangisine
Hangisine bakılıyor?
Bakmak daha mantıklı gibi o zaman.
Bence bu sonuca göre Diamond mantıklı cevaptı. Hani ikisinin ortası.
Ama çok saçma ki.
Aktüele bakılıyormuş.
Plat desen daha yüksek puan.
Buna bakılıyormuş.
Okey.
Yücelik. Yani en çok yaklaşan benim. Teşekkürler. Devam.
Tamamdır abi. Öyle yüceliği
Afiyet olsun.
Ben Diamond 3 demiştim abi.
Diamond 3 de yapmışsın.
Ananı sikeyim. Movement'lara bak.
Dur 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 dur. Facia geldi.
<laughs>
Dur bu Burak'ın kalemi. Burak hocam.
Dur dur. Ben direkt bunu okuyacağım abi dur.
Aa.
O siktir. Onunu sikeyim. Hocam.
One enemy remaining.
Hocam silver.
Gold 1.
Ya 1 2 sala yok salak.
1 abi. Ama işte 3 değil 1 işte.
Ne platı chat? Saçmalamayın abi.
Babacım ben Silver, Gold yani.
Böyle bir plat olamaz abi.
Silver abi bu gold da değil ki bu.
Gold ya. Bilmiyorum.
Gold kanka.
Abi silahlar bak silah. Odin oynayan var kanka.
Yani
Oğlum.
Lobide Odin var kuzen.
Cypher'ın şu facia peak'inin plat olma olasılığı yok.
Silver bu kanka.
Aç oylama. Chat vallahi siz bu işi bilmiyorsunuz.
Cypher'a patladı.
Cypher'a bir bak kanka. Cypher ne yapıyor şu an yani? Oradaki adama böyle gitmezsin ya.
Abi ilk A'ya bası var ya Viper'ın A'ya bası ilk saniyelerde. Orada bitti abi klip. Orada bitti her şey.
Şu bak bak.
Orada A'ya bas bu. Bu ne ananı sikeyim.
Yapay zeka ya.
Chat'te diyor ki Plat Diamond diyor amına koyayım ya. Bunu Plat Diamond çıksın.
Klasman.
Abi dur. Abi dur.
Tamam.
Çıkamaz. Aa, ince çıkarsa bak yerim
Şey, 20 şınav çekeyim de. Bugün spor yapmadım. Ona şey olsun. Tamam 20 şınav.
Çıkamaz abi. Silver bu.
Tamam. Ben Silver diyorum.
Ben gold diyorum.
Ya dedik oylamada silver yok.
Ben de
Arkadaşlar
Kardeşimsin, neye
Kanka, Ama
Silver. Teşekkürler.
Yani yetmiyor kanka.
Buraya bakmayın. Bu average rating ne bilmiyorum. Alakasız. Burayı gör. Burası önemli.
O şey herhalde ya.
2 puan.
Silver kanka Yani bu
Silver kanka.
Önceden ulaştığı falan mı acaba? Takıldığı.
Yok öyle bir şey. Hı. Oo Kore.
Abi hiç belli olmaz ha.
Hiç belli olmaz. Dur bakalım.
잠시만. 좀만 기다려요.
Bu immo yürüyüşü bence.
당했네.
Güzel cross placement.
Okudu.
İyi vuruş.
Çok iyi.
Okudu.
Güzel hareket. Oo güzel çıkış.
Güzel pick.
Nice.
Karşı taraf ne yapıyor?
Onu da çek.
Karşı bir tık aynen.
울베 있었어요.
İmmo bu ya.
Ya immo olabilir. Evet da bu peak. Bu ne kanka?
Yücelik, yücelik. Abi Bu çocuk şovlamış ya Ferit.
Bir dakika. Bu crab walk ne abi?
Bakan, bu şovlamış.
Bak bu bir şey söyleyeceğim. Show böyle bir peak yok abi immo'da. Bence immo olması olası yücelik bu bence.
Evet. Aynen.
Max yani.
Bak zaten anlayacağım.
Ama bir şey diyeceğim.
Ben Diamond diyorum bu arada buna.
Ferit ama 12-5 ya.
Çünkü taba basınca görürsün Fero.
Bakalım.
Belki taşak geçiyor karşı takım.
Bak 10 bak abi 12-5 geride adam 30 bırakmış zaten amına koyayım.
Kanka bak.
Bu çocuk iyi oynuyor.
Evet.
Evet onu diyecektim. Bu çocuk iyi oynuyor kanka.
Doğru. Ama- Abi 30 vurmuş karşı Reyna'da.
Burası Diamond falan burası bu arada.
Bak o ilk anda o tavara bakıyor ya, sesi duyduğu anda dönüş falan. Direkt adam immo falan kanka bu adam.
Ya bu çocuğun bu çocuğun elosu için konuşacaksak ya bu çocuğun elosu için mi konuşuyoruz yoksa oyunun elosu mu?
Abi Koreliler, onu da göz önünde bulunduralım.
Ya bu çocuğun vuruşları immo abi. Net immo.
İmmo evet.
Çünkü şuradaki crosshair placement'ı çok iyi abi. Geçiyor.
Güzel oldu, evet.
Buradan gayet güzel bakarak geçiyor. Kutudan cover alıyor bu tarafına. Ses duyuyor. Çok doğru yere vuruyor.
Chamber bu Raze'i vuruşu çok iyi ya.
Sonra bundan sonra hızlı oynayışı, E'yi almaması, burada alması, peek atması. Of flash'ı da dodge'luyor. Ama buradaki adamların oynayışı Max Diamond yücelik yani. Bu çocuk immo ama.
Ben buraya Diamond diyorum bu.
Baba bura ne yapıyor mesela? Şu anlar ne yaşıyor?
Avaraj takımdaki oyuncuların rankıymış lan.
있었어요.
Ortalaması.
Tamam o zaman Diamond burası kanka.
와.
O zaman ben bu çocuğa immo diyorum.
Ascendant da olabilir bu arada.
Ben bu çocuğa
Ben
Çocuk immo ya.
Bence de immo bu adam immo.
Ascendant diyorum.
Ama Kore'de bu çocuk Dia
Ha, çocuğa mı diyoruz?
Yücelik.
falandır ya muhtemelen.
Evet ya, Kore var bir de. Öyle bir olay var. Yücelik de olabilir Kore'de.
Ben her türlü yücelik ya bura.
Oradan bir dikey yedi Kore'de de. Chat ne diyor?
Sen yaz oğlum, ben chat'i okudum ama.
Yücelik. Yücelik, yücelik, yücelik.
Chat Dia ile Yüce arasında kalmışlar.
Diamond yücelik. Diamond olma olasılığı yok ya. İmkanı yok.
Yücelik ya.
Ben de yücelik diyorum.
Yücelik 3 falan yani. Hani anladın mı?
Evet, yücelik çıktı.
Yücelik.
Güzel.
Evet.
Ama Yücelik Diamond arası gibi.
Average rating Diamond ya şimdi.
Bak çok tam dediğimiz gibi ama tam dediğimiz
O takım Diamond mıymış?
Evet.
gibi oyuncular tam Diamond hareketler.
Evet. Tam dediğimiz gibi.
Çocuk yani oynuyor. Devam.
Şimdi de chatten şey diyorlar abi. Average rating insanların oyladığının ortalaması diyorlar. O da olabilir.
O da olabilir.
Bilmiyorum, ben chat'in yalancısı.
Average rating. Doğru, mantıklı. Yani ortalama insanların verdikleri puan. Tamam, okey. Sikiyoruz insanları.
Tamam.
Tamam.
Yani biz en üsttekine bakacağız orada.
Aynen.
Smurf hesap sezdim. Rain alınmış. Sıfır skin.
Cross'a bak.
Hiç sezmedim Smurf kanka burada.
Bu Çin'in cross'u bu arada.
<laughs> Bir dakika.
Ananı sikeyim.
Bekle. İzliyor ya.
<laughs>
Adamı idrak etti kanka 5 saniye.
Renderladı adam onu.
Renderladı abi.
Ananı sikeyim.
Buna plat, maksimum.
Oo. Ne platı oğlum, manyak mısın?
Ne platı oğlum?
Bu adam plat.
Gold %100 gold.
Oğlum saçma sapan konuşma. Ne platı? Max Silver bu adam.
Devam et. Bu adam plat çıkacak.
Bu gold. Gold. Gold.
Bu adam plat çıkacak.
Bronz burası kanka. Burası bronz kanka, saçmalamayın.
Amına koyayım.
Bu bronz bunu
Bu adam plat
%93 uygulama.
vuramaz.
Şey.
Vurur mu?
Bu adam plat çıkacak.
Ama şu hareket. Bu adam plat çıksın.
Vurur abi. Valorant'a vurur abi Ferit.
İstediğini yapacağım şu an Çimpi.
Tamam. Tamam hadi.
Tamam. Lan salak mısın? Ne platı amına koyayım?
Bu adam plat çıkacak.
Ya al orospu çocuğu al.
Oylamaya baksana be abi.
Adam iron amına koyayım ya. <laughs> Ananı sikeyim bana gold
<laughs> Adam
Tamam abi.
bastırdın ya.
tahta
Olabilir abi.
<laughs>
amına koyayım.
Yanıldım. Ya yanıldım.
Plat diyor aptal ya.
Yanıldım abi.
Sink selamünaleyküm abi. Renkimi tahmin eder misin?
Siktir git yanıldım diye amına kodum
Yanıldım
Yanıldım.
oğlum.
Yanıldım.
Dur Sink tamam.
Yanılmak ya.
Bakacağım.
Abi bunu yapalım. Şimdi renkini tahmin etmek için atıyor. Sonra bir de renkini atacak ya bağışla ayrıyetten. Neyse.
Yapacağım. O, sen gel istiyorsan yap Rido.
Tamam. Yok estağfurullah.
Harbi sen yayın, sen götün kalktı ha.
Mantıklı abi. Kar abi.
Götün kalktı yani.
İçerik üretiyorumlar falan.
101 no Chamber, tá?
Tem cura?
Hmm.
Yani şu titretişi gördünüz mü? Radiant diyeceğim ben bu arada.
Abi yok.
Büyük ihtimal.
Radiant diyeceğim buraya.
İmkanı yok.
Bak.
Burası Radiant çıksın var ya, ben bu oyunu bir daha oynamam derim.
Ferit. Bak abi
Şaka.
Tá de Alp o homem.
şeyleri kaçırıyorsun ya.
Bekle abi, bekle bir izleyelim.
Çıkışlar çok kötü.
İyi mi güzel.
Tá de Alp, hein? Tá de Alp o homem.
Çok yüksekti ya.
Aim'i çok iyi.
<coughs> Ya Radiant vermezsem immo veririm bu arada buna.
Ben buraya var ya plat veririm bu arada.
Ya siktirin gidin oğlum ya.
Yok kanka.
Ya siz ne içtiniz ya?
Saçmalama kanka.
Tamam diye.
Çocuk
Bak.
Bu teleport ne?
İmmo.
O neydi
İmmo.
Bir şey diyeceğim, güzel
Ben çocuğa immo yazdım.
Bir şey pozisyon.
Ne?
Ben ne dedim abi?
Sami'nin Rus'u attığı teleport gibiydi.
Ben ne dedim Ferit?
Oha.
Ne?
Oha.
Sana söyleyeyim mi nereden anladığımı?
Plat mı?
Sadece şunu söylüyorum abi. Adamlar ölünce çıldırıyordu amına koyayım. Öyle değişik değişik infolar veriyorlardı. Oradan ayıktım amına koyayım.
Ananı sikeyim Sami. Sherlock'luk yapmış.
Çok bağırıyorlardı. Çok bağırıyorlardı.
Ha, oyun izledim sadece.
Okuyorsun oğlum. Helal Sami.
Gold demiş kanka. Gold demiş.
Vay amına koyayım. İnsanlar nasıl gold demiş şuna?
어딜 가야 될까? 한번
Alışıklar abi onlar. Ondan.
어딜 가면 될까요? 뭐.
Takım 4 kişi.
Kore abi.
Kanka bu şerifi kullanırsa bu çocuğun radyant olma ihtimali var ve sopasını da beğendim bu arada.
Siktirin gidin ama.
Aim placement'tan alakası yok diye yorumladım.
Yayıncı bak, yayından klip alınmış kanka bu.
Oku bak, ok nereye gitti Ferit? Bir geri alsana amına.
Dur bakayım. Ne yaptı bu amına koyayım? Bak bak. Ananı sikeyim denize gitti. Şurada adam yok muydu lan?
바로 앞에.
Baba.
Aa, burası gold.
Oo, bura büyük gold.
Burası gold.
İzleyelim mi devamını? Hadi izleyelim.
아 쏠린다.
Oo.
Nice. 앞에 프림.
Ne silver ya, o kadar da değil.
있다.
Onu kola bak.
Yok, movement'lar silver değil. Aa güzel shoulder hatta. No, hadi buna da bir şey. Onunu sikeyim.
Ben
Wow.
Plat yazdım ya.
Gold abi, net gold.
Babacım.
Diamond mı? Ya
Ananın nikahıymış.
Siktirin gidin amına koyayım. Bir önceki adam platsa bunlar nasıl diamond ya?
Siktirin gidin abi, az önceki adam sikti attı. Şey çıktı ya. Diamond çıktı herif.
Abi server dengesi çok önemli ya bu arada.
Ya iyi gidiyorduk, iyi gidiyorduk. Kötü puan alamıyoruz.
Sefzen ab, bitte. Jetzt weiß ich nicht, was ich tun soll. Schafft sie das?
Yazdım.
Nein. Ja, niemand kommt.
Oynayan kız mı?
Richie, ich hab dich gesehen.
Bilmem.
Nein, Hilfe!
Niye abi, fikrini mi değiştirecek renki konusunda? Niye sordun bu seksi soruyu?
Yo, Just asking man.
Okay bro.
Ich hab Cem minus 62, Jo minus 50.
O gitti, gitti.
Ist safe?
Vallahi gitti lan.
Nein, Digga, A sind alle.
Kanka.
Mann B.
B safe. Kann niemand sein bei mir fahren.
Max Platz.
Gegen mich immer, Digga, es kommen einfach alle zu mir.
Yani zaten grafik ayarlarından bir kere platın üstüne çıkamaz.
Direkt oradan çıkıyor zaten.
Ben Silver diyorum bu arada buraya.
İmkanı yok.
Ben de silver dedim.
Ben gold, gold
Silver olabilir, evet. Ya silver ya gold.
Benim elo da olabilir. Benim elo. Benim klasman.
Wirklich alle.
Çıkış.
Güzel crosshair placing.
Çıkışlar abi.
Ama silver. Goldmuş. Okey, bir puan.
Okey.
Lel.
Mit sind welche, ich brauche Hilfe.
O kör.
Starke Flash.
Omen'in bomboş bir... Bak Omen'in yaptığı şeylerden direkt bu anlayabiliriz aslında. Daha hiçbir şey yok ortada bak.
Abi o
Hiçbir şey yok ortada. Bu flash.
O tilt olmuş abi.
Ardından oraya bir TP.
Starke Flash.
Anlamsız.
Karşı birimin smoke'u da facia.
Onu siz göremiyorsunuz tabii.
Ja.
Evet, buraya shift'le geldi abi.
Eğim nerede kanka?
Bacaklarda.
Ayaktan vurdu.
Bacaklara pipiye falan.
Nice.
Yalandan.
Şimdi bronz falan
Silver.
Letzte keine Info.
Ya silver ya bronz.
Burası.
Ne diyorsun?
Silver, bronz.
Bronz mu? Bronz dedim.
Ben gold.
Iron da olabilir lan.
Amını sikeyim Şizo.
Abi silver ya da bronz dedik işte.
Ses yok.
Sol el. Oyun bir garip duruyor lan sol el.
Grafik ayarları yine yüksekte kalmış bir tık. Evet.
120 90 FPS.
Ne oldu? Ne izledik kanka?
Bir şey söyleyeyim. Ben neyi renk vereceğim? Neye puan vereceğim amına koyayım? Ne izledik kanka?
Adam vur. Bu her elde oluyor ki amına koyayım. Bu yaşanan her elde oluyor.
Şu mu?
Bak bu evet, bu her elde oluyor abi.
Tamam bak şöyle bir şey.
Adam shift basarak vuruyor kanka.
O zaman
Bir dakika, ben sana yorumumu yapayım mı?
Karşı takıma bakacaksın.
karşısındakinden yorum yapalım. Bu Sova
Bak.
adamı gördükten sonra yürüyor.
Yürüyerek ateş ediyor.
Anlamsız bir yürüyor sağ çapraza doğru bak.
Ve shift'e basıyor. Shift basıyor bir de.
Hala shift basıyor. Ya bu movement bence gold üstü olamaz.
Ben sana bir şey diyeyim mi?
Abi shift popin atıyor adam işte. <laughs>
<laughs> Shift pop.
Yani
Yani çok araftayım.
plat diyorum ben ya, alakasız.
Yani, yok gold gibi ya.
Plat dedim ben, alakasız ya.
Silver veya gold, gold yapacağım.
Gold ya da plat.
Silver'mış.
Silver.
Ama çok zor oğlum yorumlamak.
Saving a super important round. Hadi bakalım.
Kritik roundlardan biri 8-7.
Você não matará meus aliados.
Hangi
Vou te encontrar.
Immo.
Evet.
Meu Deus.
Ya Radiant ya Immo.
İmmo.
Ama
Temiz.
Tek.
evet.
Helal be Ferit.
Millet buna plat mı demiş?
Yakalıyorsun.
Hadi lan.
Plat demiş.
Niye plat demişler oğlum?
<coughs> 3 tane yanlışım var.
Gerçi bir şey mi? falan bilmeyen adam bunu yorumlayamaz abi. Ben de mesela soru işaretinde kaldım.
Ben Diamond 2'yim, ben de böyle oynuyorum. Tamam abi, çıkarsın o zaman immoya.